Herkese yeniden merhabalar. Bugün sizlerle puding sevenlerin favorisi olacak bir tarif ile geldim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Buyurun yapım işlemine geçelim. Uygun bir tencereye süt, nişasta, un, kakao, toz şeker ilave edip karıştıralım. Kıvam alana kadar ocakta pişirelim. Kıvam aldıktan sonra ocağın altını kapatıp damla çikolata, vanilya ekleyip karıştıralım. Kedi dilini süt ile ıslatalım. Uygun bir kabı streç film ile kaplayalım. Kedi dillerini yerleştirelim. Üzerine hazırladığımız pudingden dökelim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Malzemeler bitene kadar aynı işlemi tekrarlayalım. Malzeme listesini açıklamalar bölümüne bırakacağım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Özellikle çocukların seveceği bu tarifi mutlaka deneyin. Streç filme yapışmaması için üzerine Hindistan cevizi serpelim. Buzdolabında 4-5 saat dinlendirelim. Bu pastada dikkat etmeniz gereken tek şey kedi dilini çok fazla ıslatmayın.